Geldiğimiz pandemi süreciyle mahpuslara özel olarak ekonomik krizin bedeli ödetilmeye çalışılıyor. Tıpkı, tıpkı sokakta işçiye, emekçiye, kadına, gence bu bedeli ödetmeye çalıştıkları gibi hapishanelerde de yansıyan faturalarla, yemek kantin ücretleriyle bu bedeli hasta mahpuslara ve tüm mahpuslara ödetmeye çalışıyorlar. Bunun karşısında hasta mahpusların tedavi hakkı engelleniyor, adeta ölüme terk ediliyor, hapishanelerden neredeyse her hafta cenaze almak zorunda kalıyoruz. Menemen'de, Çiğli'de, Karşıyaka'da, Konak'ta, Buca'da, Bornova'da, Bayraklı'da, Torbalı'da ve İzmir'in alanlarında, meydanlarında bu sesi yükselttik. dört yüz sanatçının ve siyasetçinin yanı sıra topladığımız yedi bine yakın imzayı bugün Adalet Bakanlığı'na gönderiyoruz.
Tedavi hakkı engellenemez. Tedavi hakkı engellenemez. Tedavi hakkı engellenemez.
Elbette işimiz bitmedi. Hatta daha yeni başlıyor. İzmir'de hasta mahpusların sesini, sözünü taşımadığımız yer bırakmayacak ve özgürlük ve adaleti sağlayana kadar mücadelemize devam edeceğiz. Bizi sosyal medyada, sokakta, vapurda, İzban'da, alanlarda görmeye devam edeceksiniz. Dayanışma ile özgürlüğü kazanana kadar, tüm hasta mahpuslara özgürlük sağlayana kadar mücadeleye devam.
Aysel Tuğluk onurumuzdur. Aysel Tuğluk onurumuzdur. Aysel Tuğluk onurumuzdur. Hasta mahpuslara özgürlük. Hasta mahpuslara özgürlük. Hasta mahpuslara özgürlük. Tedavi hakkı engellenemez. Tedavi hakkı engellenemez. Tedavi hakkı engellenemez.
Sevgili dostlar, daha iki gün önce Kadıköy'de yapılan yürüyüş sırasında hapishanelerdeki zulme ve tecride son vermek için gerçekleşen yürüyüş sırasında İzmir sokaklarını beraber arşınladığımız, hasta mahpuslara özgürlük mücadelesini beraber yürüttüğümüz L G B T artı İsmail Çeber de tutuklandı, gözaltına alındı ve tutuklandı. Aynı zamanda katilleri yargılanmayan, katilleri aklanan Suruç Gazisi Koray Türkay da tutuklandı. Hem Koray'ı hem İsmail'i alacağız, hem Aysel'i hem tüm hasta mahpusları alacağız. Basın açıklamamıza katıldığınız için herkese teşekkür ederiz.